Merhaba, ben Musa Balci. Kırıkkale Üniversitesi iki yüz yirmi kırk yetmiş nolu öğrenciyim. Şimdi Mikroişlemciler Laboratuvarı Deney dördümüze başlayalım. Bir adet Arduino, bir adet L iki yüz doksan sekiz N motor sürücü kartı, dokuz volt motorumuz ve onun dönüş yönünü göstermek için pervanemiz, buton ve led kullanacağız. Şimdi gelin devremizi oluşturmaya başlayalım. Şimdi butonlarımızı yerleştirmeye başlayalım. Burada butonlarımızın bağlantılarını yaptık. Korumak için direnç bağladık. Buradan en soldaki butonumuzu A sıfıra, ortadaki butonumuzu A bire, en sağdaki butonumuzu ise A ikiye taktık ve buradan güç bağlantılarını yaptık. Şimdi ledlerimizi takalım.
Şimdi ledlerimizin bağlantılarını yaptık. Yeşil pinimi, yeşil ledimizi Arduino'muzda sekizinci pine, sarı ledimizi dokuz, kırmızı ledimizi onuncu pine taktık. Ve korumak için ise direnç kullandık. Şimdi motor sürücü kartımızın pinlerini de takalım. Motor sürücü kartımızın I N dört pinini beşe, Arduino'muzda beşinci pine, I N üç pinini ise Arduino'muzda üçüncü pine taktık. P W M pinlere taktık çünkü P W M ile kontrol edeceğiz motorumuzun hızını. Şimdi breadboard'umuza güç verelim. Arduino'muza güç verip deneyimizi uygulamaya başlayalım. Buradaki buton dönüş yönümüzü belirleyecek. Bir kere bastığımda saat yönünde dönecek. İki kere bastığımda ise saat yönünün tersinde dönecek ve saat yönünün tersinde döndüğünde sarı ledimiz yanacak. Bu buton hızımızı azaltacak. Her bastığımda yüzde on hız düşüşü yaşanacak. Bu buton hızımızı arttıracak. Her bastığımda yüzde on hız artışı yaşanacak. Deneyimizi uygulamaya başlayalım.
Şu anda maksimum hızda saat yönünde bir dönüş sergiliyor. İki kere bastığımızda saat yönünün tersine dönmeye başladı. Dönme işlemlerimiz bu kadar. Şimdi hızımızı azaltalım. yüzde seksenlik bantta olduğu için yüzde seksen ve üstü kırmızı yanıyor. yüzde seksenin altına düştüğümüz için yeşil yanmaya başladı. Şu an yüzde yirmi seviyesinde. Şu an minimum dönebileceği hızda. Eğer bir kere daha hız azaltırsam duracaktır. Deneyelim. Şu anda durdu. Hızımızı arttıralım yavaş yavaş. Şu an hızımızı bir kademe arttırdık. Şu anda yüzde yirmi bandını geçtik. Hızımız yüzde seksen civarına geldiği için kırmızı ışığımız yandı. Şu anda maksimum güçte çalışıyor. Deney uygulamamız bu kadardı. Eğer siz de bu deneyi kurmak isterseniz şurada gördüğünüz devre şemasından bu deneyi kurabilirsiniz.